Esir aldılar. Ee, bu bildirimi okuyalım da arkadaşlar. Ak Enerji'ye bakalım. Kalana yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Çoğuna da baktık zaten. Sıradan baktım arkadaşlar. iki Ekim videosunun altına yazın. Sıradan yine onlara da bakacağım. Kimseyi ben ayırt etmedim yani. Bilginiz olsun. Sıraya alın demiş. Sıraya nasıl alayım? Yaz işte. <laughs> Yaz iki Ekim videosunun altına yaz. Ee, yani bu videoyu birazdan yayınlanacak, altına yazarsınız. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum, yatırım tavsiyeleri kapsamında, danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Okuduğunuzu varsayarak Ak Enerji'ye bakıyorum. Ak Enerji'ye biz ne zaman bakmışız? Belki yeni baktıysak bakmayız belki. on beş Ekim'de bakmışız. Ak Enerji'ye yeni bakmışız biz ya. yirmi altı Ekim'de bakmışız. Ak Enerji'ye geçiyorum ben. Ak Enerji bak burada. Ama bu kadar da erken size sormayın arkadaşlar. yirmi altı Ekim, bugün iki Kasım. Zaten Cuma günü otuz Aralık, otuz Ekim'di. yirmi altı üç dört gün öncesine bakmışız. İzlemiş miydim? Bir değişiklik var mı? Tamam, Ak Enerji'yi şöyle yapalım. Tamam, hemen üstünden geçin. Üstünden hemen geçin. Ama bir daha e, bu kadar kısa zamanda sormayın arkadaşlar. Yetiştiremiyoruz zaten. E, hemen üstünden geçin. bin beş yüz seksen. Ak Enerji iki otuz beş ve iki yirmi gelebileceği destek seviyesi varmış. Aken. Aken. Evet. Gelmiş işte. iki liraya iki yirmiye kadar gelebilir demişiz. Gelmiş. Hatta biraz da altına kaymış spekülatif. Şu anda iki on yedi. Ee, yalnız ben ne gördüm? iki de varmış bakın burada. Yani Ak Enerji'nin iki liraya kadar gelebileceği seviyesi varmış. Ya gelmiş mi? Gelmiş, ikiyi görmüş, tepki alımı yapmış. Şimdi düzeltme yapıyor. Düzeltme yapıyor şimdi. Şimdi düzeltme yapıyor. Evet. Nokta atış mı? Nokta atış. Ee, şuraya bir yapıştıralım. iki liraları destek yapmış Ak Enerji. Bir şey yok şu anda. Ee, evet. iki lira destek yapmış. Bakalım daha aşağıda bir seviyesi var mı? Hemen şöyle hızlı hızlı bir bakalım. Evet. Şöyle hızlı hızlı bir bakalım. Evet, direnç yapmış arkadaşlar. Ak Enerji tekrar e, aşağıda gelirse gelebileceği bir destek seviyesi var. Şöyle çizeyim ben. Önlem alınması gereken. Ha, burada da desteği var. Bak Ak Enerji bu destek direnç arasına sıkışmış. Ee, şöyle haftalıkta bir bakalım.
Bu destek direnç arasına sıkışmış. Ne görünüyor başka? Şöyle bir trendine ufaktan bir değişiklik yapacağım. Bir saniye. Endeks kaynaklı gelebilir bundan sonra. Ak Enerji aslında iki lira güzel desteğiymiş. Oradan tepki alımı yapmış. Tekrar aşağı gelebilir gibi görünüyor. Tepki alımı yapmış. iki liraya gelmiş. Tepki alımı yapmış. Ee, evet. Şurada güzel trendi var bak Ak Enerji'nin. Aslında güçlü desteği biraz daha aşağılarda, yani daha aşağılar, biraz daha aşağılara önlem alınsa fena olmaz. Bak burada direnç yapmış, kıramazsa, endekste kötü olursa burada gelebileceği güzel seviyesi var. Bence Ak Enerji'nin şurada aşağıda yüzde yirmiye kadar düzeltme yapabileceği seviyesi var güzel. Oraya önlem alınsa fena olmaz. İki tane desteği var. İki tane desteği var. Burası direnç. Burayı kırmadığı sürece daha fazla yükseliş yapamaz gibi görünüyor. Trendi zaten belli. yüzde on ve yüzde yirmi. yüzde on ve yüzde yirmi. İki tane yüzde onu var. Oralara bir önlem alınsa fena olmaz. Ee, yani şu anda dirençte bir doksan iki lira, bir doksan beş ve bak burada da diyor bir doksan beş ve bir seksen. Oralara bir önlem alınsa fena olmaz. Şimdi Ak Enerji'yi ben düzenliyorum tekrar. bir doksan beş ve bir seksenlere kadar önlem alınırsa fena olmaz. Çok güzel e, elden çıkartma fırsatı vermiş sanki. Burada direnç yaparak iki yirmilerde. iki yirmi ve üstünde kapanış yapmadan daha fazla yükselişten bahsedemeyiz arkadaşlar. iki yirmileri direnç yapmış, evet. Yani endeks değişirse falan durum belki o zaman daha iyi olabilir ama şu anda iki yirmi. Ha, iki yirmiyi kırarsa ne olabilir? Hani oldu ya, kısa sürede endeks iyi oldu. Tekrar bir tepki e, yükselişi yapar. Şurada bir direnci daha var. Belki orayı görebilir işte şurada. Bir bakalım, orayı da teyit edelim. Orası da netleştirelim orayı da. Evet, şurası. Şimdi bak burada bir direnci var. Burayı bir çizelim. Burayı bir koyalım buraya. Evet, burada direnci var. İşte e, burayı kırar. Hani üstünde kapanırsa burada bir, bir tık daha yükseliş yapabileceği bir yeri var. Orası da şurası işte bak. Buradaki direnç. Şunu tam toparlayalım. Şurası. Yani yaparsa orayı yapar gibi. Onun dışında aşağının önlemini almak lazım. Aşağıya mutlaka önlem almak lazım. Ama burayı kırarsa şayet, kırarsa yüzde yedisi bir tepki yükselişin devamı olma ihtimali var sadece. İhtimal yani yüzde yedi. Bak buradaki dirençlere denk geliyor. iki otuz. Yani iki otuz ve üstünde aslında kapanış yaparsa durum değiştirebilir. iki yirmi iki otuzlarda işte görebileceği seviyeleri var. Hala aşağının önlemini almak lazım gibi. Ak Enerji bu şekilde arkadaşlar. Performans kötü değil ama mükemmel değil. Endeksin durumu malum. Aşağının önlemi alınsa fena olmaz gibi gördüm ben. Bu hisseyi de geçiyorum arkadaşlar.